Akar ya.
Kat gelsin o zaman can dostum. Tık. Tamam güzel.
Tık bir tane aldık.
Bak üçlü yıldızlı uzatma almayalı.
Çok oldu.
Çok oldu, ver. Yakala.
Geldi. Geldi olur.
Olur olur güzel.
Hadi lan şimdi white indir abi.
Bu olur. Tık.
Beşli white'lar. Üstüne.
Beşlerden de 2 verdi.
Oy güzel bak. İyi gidiyorsun baba.
Peki olur. O da olur.
İyi gidiyorsun.
O da olur.
İyi gidiyorsun.
Buradan ödeme çıkar. Bu sefer geliyor. Olur olur.
Haydi be.
Güzel güzel. Devam bebeğim su.
Haydi.
5x white'lardan da amına koyayım, Wild'ın altına Wild'ı verme ya.
Bir uzatma daha gider biliyor musun buraya? Abi kovboy ver. Başa kovboy ver abi.
Nasıl özel yaptırdım. Güzel.
Başa kovboy ver.
Güzel. Tık. Kaç spinimiz var? 2 spinimiz kaldı. Bir uzatma daha verirsen var ya, içinden geçeriz. White da yakaladı.
Ananı var ya.
Bak be.
Kovboy ananız gitti üstüne indir. Lütfen uzatma.
Ananı ya. Şu ekranı uzatma almamız lazım bizim.
Süper abi. Başa bir tane kovboy indirmen lazım.
Tık.
Hadi.
Birinden birini yap. Olur olur olur.
Güzel. Kovboyu da indirdin abi başa. Olur.
Son muydu bu? Spinimiz miydi bu?
Güzel be.
Son. Tamam harikasın. Çok güzelsin.
Güzel abi. Güzel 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 güzel.
Tık doğdu güneşim. Olur. Harikasın.
Öyle be.
Nice be.
Tekrar çıkarttım bizi.
Devam.